Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Aziz dostlar, gördüğünüz gibi ateş Allah'ın verdiği emri icra etmeye çalışıyor. Yani yemyeşil ağaçlardan ya da kupkuru ağaçlardan bakınız ne çıkıyor görüyorsunuz. Sıcaklık, ateş çıkıyor. Rabbim Kur'an-ı Kerim'de bununla alakalı Vakıa suresinde Estağfirullah, Bismillah şöyle buyurmakta. Eferaytumun nâralleti turun. Şu yaktığınız ateş ile ilgili ne söylersiniz? Yani yaktığınız ateş konusunda nasıl bir bilginiz var? Entum enşe'tum şecereteha em nahnul münşi'un. Onun yanmasını sağlayan siz misiniz? Oksijenini, hidrojenini tutuşmasını sağlayan siz misiniz? Yoksa biz miyiz? Rabbim bizlere bunu beyan ediyor. Ve öbür tarafta Allah'a inanmayan, ahirete inanmayan kimselerin ise cehennem ateşinde
Uyanıp dururlar ateş.
yazdırılacağını, cehennem ateşinde
Bunun üstüne otur.
kavrulacağını yine başka ayet-i kerimelerde beyan etmekte. Rabbim bizleri inşallah cehennem ateşinden muhafaza etsin. Dünya ateşinden de evlerimizi, yuvamızı ve dağlarımızı, topraklarımızı, ormanlarımızı muhafaza buyursun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.